Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, iki bin yedi yüz kupa olacağız. E, evet, çok çılgın bir video, zaten üç maç olacak büyük ihtimalle. Bu üç maçta da olacağız yani. Evet, ilk olarak arkadaşlar Emz'le bir maça giriyorum. Bu arada fark ettiyseniz artık webcam var. Evet. Artık arkadaşlar daha kaliteli webcam'li daha kaliteli videolar gelecek. Artık beni de görebileceksiniz yani. İyi oldu, iyi oldu. O B S'te ben webcam yok sanıyordum da varmış. Ee, happy you. O B S'te de webcam varmış. Bu beni çok mutlu etti arkadaşlar. Sevinçten havalı şaka yaptım. İstiyorsanız arkadaşlar öğretebilirim yani. Öğretmek, hiçbir şey de öğretmedim bugüne kadar ama ee, yaparız bir şeyler arkadaşlar işte. Bu arada yedi yük olduk. sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Çok arkadaşlar bunlar basit. Yani çok basit şeyler olduğu için, yani benim için çok basit şeyler olduğu için sizi bilemem ama <laughs> benim için basit arkadaşlar. Çok da basit olmadı. Bu arada arkadaşlar Daryl'ın yıldız gücünü de açtım. Diğerine altın vermeyeceğim. Maskot Daryl. Webcam bu arada odayı birazcık böyle yuvarlak balık gözü gösteriyor. Öyle. Hı. Birazcık böyle balık gözü gösterdiği için yani biraz ya işte balık gözü gösteriyor. Maria Random. İsme bak. Yine sekiz kişi kaldı ya. Evet. Evet. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Oradan ben uçarım giderim abi. Yalnız beni orada sıkıştırdılar. Beni orada sıkıştırdılar. Bu arada arkadaşlar mikrofon çok... Ee, üç maç olmadı. Daha fazla maç olacak. Oğlum. Siz bittiniz. Karakter değiştirmeyeceğim. Kendimi bir hazırlayayım şöyle. Evet, hazırım. Hazırım. Mert Güven önce sen ya da artık aksesuarla bir Daryl'ım ve çok daha güçlüyüm, tamam mı? Ee, aksesuarımla beni kimse deviremez abi. Sana doğru gelirsem ne olur biliyor musun? He? Yaşanacak senaryoyu tahmin edebiliyor musun dostum? İşte bu, işte bu.
Bu da ters gözüküyor olabilir. Ben buraya yapıyorsam buraya gidiyor olabilir. Şey için, o webcam olduğu için arkadaşlar. İsmini galiba yanlış yaptın dostum. Tomar olacaktı ama. Ee, döneyim mi lan? Hadi döneyim hadi. Hadi döneyim hadi. Artık dostuz. Bak şimdi seni nasıl halledeceğim. Aman. Ben niye? Çok değişik. Bana, bana sıkma. Bana sıkma. Tamam dostuz. Dostuz. Gel gel ulti kasacağım. Ulti ulti. Ulti kasacağım. Ulti kasacağım ulti. Gel ulti kasacağım. Gel ulti kasacağım. Nasıl ulti kastım? Yalan mı söyledim oğlum? Kastım işte ulti. Allah kahretmesin, korktum. Korktum. No Pop. Beni öldüren kişi. İsminde hayır yok. Bu arada bugün üç tane video çektim. Bu üçüncü oluyor. Son bir maçımız kaldı. Onu da Daryl'la değil, ben Gale'la yapmak istiyorum. Daryl'la değil, Gale'la. Bu arada arkadaşlar bir videoda yaptığım espriyi tekrar yapayım. Al aşağı değil. Çek yukarı. Tamam. Ee, yeter. Bakışmalar da oldu. Ee, çok iyi oldu. Evet. Arkadaşlar şimdi o ne? Ee, takım değişik olaylar oldu. Ee, şurada bir tane El Primo görünüyor. Sen ne arkadaş olacağım sanıyorsan yanılıyorsun El Primo. O yüzden buraya gel. Benim bu aksesuar ne ya? Ha? Ben kendimi Daryl sanıyorum bu arada. <laughs> Aa, Daryl burada nasıl öldürdüm ama seni. Şu anda galiba bu bana yetiyor mu ya? Yetmese bile umurumda bile değil. Umurumda bile değil yet yetmemesi. Şu Ye yetmese bile ben o birinciliği alacağım abi. Alacağımı da artık pek sanmıyorum. Olsun, üçüncülük de yeter. Şu anda şey olsa bile oluyor değil mi lan? Surge'ün ultisi varsa ben bittim abi. Tommy Tom bak kardeşim. Gider misin oğlum? Arkadaşım gider misin? Bari ikinci olayım bak.
Bana ba- bana bulaşma Surge. Surge bana bulaşma. Bunu, çünkü bunu ya- yapmak istemezsin ha. Abi niye bu kadar maç boyunca ben büyüküm ya? Hadi oradaki Shelly ile V S atın hadi. Uğraşmayın benimle. Git Shelly ile V S at. Aynen böyle. Ya Shelly ile V S atın o kadar Surge'sün ya. Shelly daha ilk gelen karakter, sen Surge'sün yani. Kromatik bir karaktersin. Yapmalısın. Yapmalısın. Bunları yapmalısın. Artık öleceğiniz mi arkadaşlar? Çünkü ben burada gaza doğru, gaz bana doğru geliyor. Ee, heh tamam artık gidebilirim. Shelly mi kaldı? Daha iyi oldu bu arada. Shelly çalıdaysa ben... <gasps> Uy, çalıdaymış kral. Saygılar. Ee, şuradan acaba her yerden çıkabilir. Her yerden çıkabilir ama yedi bin kupa olduk. yedi bin kupa olduk. Aman pardon. Ne yedi bin ya? iki bin yedi yüz kupa olduk. Lan oyundan attı. Olabilir öyle şeyler. iki bin yedi yüz kupaya arkadaşlar oyun dayanamadı ve attı tabii. Olabilir öyle şeyler arkadaşlar. Belki de oynayışıma falan dayanamadı. Evet, iki bin yedi yüz iki kupayız arkadaşlar. iki bin yedi yüz kupa ödülümüzü de alalım. Ve e, videomuzu arkadaşlar burada bitirelim. Abone olup yani şuralardan like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yok, like değil, abone. Evet, abone olmayı unutmayın. Ee, bir de webcam için tekrar abone, evet abone olun işte ya. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.